Haberin merkezi Urfa Değişim TV ekranlarına hoş geldiniz. Ben Sinan Cin. Hafta sonunda yaşanan gelişmelerle karşınızdayım. Hazırsanız ilk haberimizle ana haber bültenimize başlıyoruz. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın katılımıyla Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ev sahipliğinde GAP Eylem Planı bilgilendirme ve istişare toplantısı yapıldı. Yapılan toplantıya 6 bakan katılım sağlarken yeni dönem GAP Eylem Planı hakkında bilgilendirmeler yapıldı.
Cumhurbaşkanı Cevdet Yılmaz, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ev sahipliğinde düzenlenen GAP Eylem Planı Bilgilendirme ve İstişare toplantısında GAP Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'ne yapıldı.
GAP bölgemiz, GAP projemiz Fırat ve Dicle'nin bereketini bu kadim toprakların geleceğine mühürleyen bir eser olmuştur. AK Parti'nin vizyonu ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğiyle hayata geçirilen GAP sadece tarlaları suyla buluşturmakla kalmamış, gençlere iş, kadınlara fırsat eşitliği, çocuklarımıza ile ise aydınlık bir gelecek sunan bir kalkınma hikayesine dönüşmüştür.
Toplantıda, bölgesel gelişme politikaları, GAP sulama yatırımlarında gelinen aşama ve öngörülen tedbirler, yeni dönemde Suriye ile ilişkilerin dış ticaret açısından değerlendirilmesi ele alındı.
Gelecek vizyonunu bugüne kadar yaptığımız yatırımlarla ivmelendirerek ve yeni yatırımları kazandırarak daha gelişmiş bir bölge inşası için yeni bir ufuk olarak görüyoruz. Yeni eylem planı ile sulama yatırımlarının tamamlanmasını, tarımda verimli ve akıllı tarım uygulamalarının yaygınlaştırılmasını, turizm odaklı büyüme ve en önemlisi de özel sektör için emek yoğun sektörler başta olmak üzere yatırım ortamı.
GAP, Dicle ve Fırat nehirlerinin hayat verdiği ve Adıyaman, Batman, Diyarbakır, Gaziantep, Kilis, Mardin, Siirt, Şanlıurfa ve Şırnak'ın yer aldığı 9 ili kapsıyor.
Önünü açtık. Sadece bu yıl tamamlanan yatırımlarla Diyarbakır'da 10.242, Şanlıurfa'da 9.922, Mardin'de 10.228, Batman'da 9.929 istihdam oluşturduk. Cazibe merkezlerini destekleme programı kapsamındaki Mardin, Diyarbakır ve Şanlıurfa illerimizde 43 projeye sağladığımız 3 milyar 200 milyon lira destekle şehirlerimizi ihya ettik. Program kapsamında kurduğumuz Ayakkabıcılar Sanayi Bölgesi ile Şanlıurfa'yı ayakkabı sektöründe uzmanlık ve üretim merkezi haline getirdik.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Emniyet ve Jandarma Trafik ekiplerince 19-26 Aralık tarihleri arasında 2,5 milyon aracın denetlendiğini açıkladı. Ayrıca Bakan Yerlikaya motosiklet kazaları hakkında dikkat çeken bir açıklama yaptı.
Bakan Yerlikaya, sosyal medya hesabından emniyet ve jandarma trafik ekiplerince 19-26 Aralık tarihleri arasında yapılan trafik denetimlerine ilişkin açıklamada bulundu. 19-26 Aralık tarihleri arasında 2.553.663 aracın denetlendiğini aktaran Yerlikaya, toplamda 444.372 araç ve sürücüye işlem yapıldığını kaydetti. Bakan Yerlikaya, 2024 yılında motosikletlerin daha yoğun kullanıldığı şehir içlerinde motosiklet denetimlerinde 2.898.366 adet işlem yapıldığını bildirerek, şehir içinde meydana gelen kazaların %52, üçüne yani her iki kazadan birine motosiklet türü araçlar karıştı.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın Şanlıurfa'ya gelmesi üzerine CHP Şanlıurfa İl Başkanı Ferhat Karadağ, 6 bakanlık yetkililerine Şanlıurfa'nın sorunlarını ileterek çözüm taleplerini sıraladı.
Şanlıurfa'mız 29 Aralık Pazar günü çok önemli
Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Ferhat Karadağ, 29 Aralık Pazar günü Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Başkanlığında yapılacak olan Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplantısının Şanlıurfa için büyük bir fırsat olduğunu belirtti.
Değerlendirmek üzere ilimizde toplanmaları Şanlıurfa için büyük bir şanstır. Bilindiği üzere Ekonomi Koordinasyon Kurulu üyeleri olan Cumhurbaşkanı Yardımcımız 1. Hazine ve Maliye Bakanı, 2. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı, 3. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı, 4.
Şanlıurfa'nın ekonomik kalkınması ve bölgedeki yatırımların değerlendirilmesi amacıyla yapılacak toplantıya ilişkin CHP'li Karadağ, temenni ve beklentilerini sıraladı.
Oluşmaktadır. Temenni ve beklentimiz, hükümet içinde çok önemli yetkileri olan bu bakanlıkların Şanlıurfa'da yapacağı açıklamalar ve izleyecekleri politikalarında Şanlıurfa'nın seçim vaatleri gibi umutların verilmemesi ve bu sözler üzerinden siyasi hesapların yapılmamasıdır. Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa İl Başkanı olarak yardımcısı ve kurul üyelerine Şanlıurfa başta olmak üzere bölgemiz adına aşağıda belirttiğimiz konularla ilgili çözüm önerilerimiz sunduğumuz siz kıymetli hemşerilerimizle paylaşmak istiyoruz. Hazine Maliye Bakanı'ndan isteğimiz, ilimizde yapılacak olan başta eğitim, sağlık, tarımsal sulama, ulaştırma konularında yatırımlarda Şanlıurfa'ya pozitif ayrımcılık yapılarak ödeneklerin ayrılması gerekmektedir. Çünkü Şanlıurfa sosyoekonomik gelişmişlik sıralamasında son sıralarda yer almaktadır. Genç nüfusun hızla arttığı Şanlıurfa'da eğitim ve istihdam konularında ciddi bir planlama yapılması gerekmektedir.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın ev sahipliğinde düzenlenen Güneydoğu Anadolu Projesi Eylem Planlama Bilgilendirme Toplantısında Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak önemli açıklamalarda bulundu.
Güneydoğu Anadolu Projesi kapsamında düzenlenen bu
Toplantıya katılan Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, Şanlıurfa'nın GAP bölgesinin 1/4'ini oluşturduğunu belirterek, toplantının Şanlıurfa'da düzenlenmesinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
İstiyorum. GAP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığımız tarafından yatırımların hızlandırılarak büyük bir bölümünün tamamlanması, ekonomik büyüme, sosyal gelişme ve istihdam artışı sağlanarak bölge halkının refah düzeyinin yükseltilmesi amacıyla dönemler
Şıldak, Şanlıurfa'nın genç ve dinamik bir nüfusa sahip olduğunu vurgulayarak, kentin nüfusunun %56'sının 0-24 yaş arası olduğunu ifade etti.
Çok sayıda plan ve programlar hazırlanmıştır. Hazırlanan bu programlar sayesinde diğer bölge illeri gibi Şanlıurfa'da büyük kazanımlar elde etmiştir. Bunlara çok kısa olarak değinmek isterim. Şanlıurfa hem yüz ölçümü hem de nüfus bakımından GAP bölgesinin neredeyse 1/4'ini oluşturmaktadır. Nüfusun %56'sının 0-24 yaş grubu çocuklarımız ve gençlerimizden oluştuğu şehrimizde çocuk ve genç nüfusumuzun eğitimdeki ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak sunulan hizmetlerin olumlu yansımaları cereyan etmiştir. Okul öncesi okullaşma oranımız %80'lere ulaşırken ilköğretimde bu oran %95'in üzerine çıkmıştır. Yapılan yatırımlar sağlık şartlarını iyileştirmiş, bebek ve anne ölüm hızı minimal seviyelere düşmüş, hastane kapasitelerimizdeki iyileştirmelerle 2002 yılında 1333 olan yatak sayımız 3 katına çıkarak 4000'in üzerine ulaşmıştır. Aynı şekilde hekim sayımızda da benzeri gelişmeler olmuştur. Altyapı yatırımları hız kazanmış, 2002 yılında 26 kilometre olan bölünmüş yol uzunluğumuz şu anda 622 kilometreye ulaşmıştır. 2002 yılından bu yana sanayi yatırımlarında da çok büyük gelişmeler olmuştur. Yıl bazında 19 olan teşvik belgesi sayımız günümüze gelindiğinde 20 kat artış göstermiştir. Yapılan teşviklerin olumlu bir sonucu olarak OSB sayımız 5'e ulaşmış ve buradaki istihdam sayımız da bir hayli yükselmiştir. Tarım alanındaki gelişmeler de zaten malumlarınızdır. Önceki dönem GAP eylem planlarında yer alan ve sulama alanı olarak 460 bin hektara tekabül eden projelerin büyük bölümü Urfa'da gerçekleşmiş durumdadır. Gerçekleşme oranımız GAP eylem planı kapsamında %93'e tekabül ediyor.
Şanlıurfa'nın yetiştirdiği değerli santur sanatçılarından Sedat Anar, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen İlahiler, Deyişler ve Nefesler konserinde sahne aldı. Konsere büyük ilgi gösteren vatandaşlar Anar'ın performansını beğeniyle izledi ve sanatçıya tam not ödüllendirdi.
UNESCO Müzik Şehri unvanına sahip Şanlıurfa, kültür ve sanat etkinlikleriyle de adını duyurmaya devam ediyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Turizm Daire Başkanlığı'nın koordinesinde, şehrin kültürel zenginliğini yansıtan bir dizi konser ve etkinlik düzenleniyor.
Suduri su kevnu mekansın ya Resulallah. Suduri dirsi tanikün fekansın ya Resulallah.
Bu konserde bu etkinlikler arasında önemli bir yer tutarak, Şanlıurfalı sanatseverlere unutulmaz bir müzik deneyimi sundu.
Evet efendim, ana haber bültenimize yer alan haberleri sizlere aktardık. Önümüzdeki hafta sonu görüşünce de kendinize iyi bakın. Urfa Değişim'de kalın. İyi haftalar.